Sonbaharın son günlerinde İstanbul'a dinmek bilmeyen bir yağmur yağıyordu. Büyük damlalar apartmanın camlarına vurarak adeta bir senfoni oluşturuyordu. Bu gri gecede Derya Hanım küçük kızı Naz'ı uyutmaya çalışıyordu. 5 yaşındaki Naz'ın ışıl ışıl gözleri vardı. Ama onu asıl özel kılan doğuştan gelen bir durumdu. Seslere karşı aşırı duyarlıydı. Doktorlar bu nadir duyunun onun normalde duyulmayan sesleri işitebilmesine yol açtığını söylemişti. Naz birden doğruldu, gözleri karanlıkta kocaman açılmıştı. "Anne, aşağıdan bebek ağlaması geliyor," dedi. Derya önce telaşlandı, sonra durumu geçiştirmeye çalıştı. Ancak Naz'ın ısrarı karşısında kayıtsız kalamadı. Eşi Haluk yurt dışındaydı. Gecenin bir yarısı çıkmak akıl karı değildi. Ama o bakışlar, Derya ve Naz, yağmurluklarını giyip apartman kapısına doğru yöneldiler. Kapıcı Nihat amca onları görünce şaşırdı. Naz'ın bebek ağlaması duyduğunu söylediklerinde tereddüt etti ama feneri ve şemsiyesini alıp onlara katıldı. Üçü birlikte apartmanın arkasındaki çöp konteynerlerine doğru ilerledi. Naz bir konteyneri işaret etti. Nihat amca feneri tuttu, Derya konteyner kapağını açtı. İlk başta sadece siyah poşetler görüldü, sonra o sesi duydular. Hafif ama yürek burkan bir bebek ağlaması. Poşetler arasında ararken tam bağlanmamış bir torbanın içinden yeni doğmuş bir bebek çıktı. Göbek bağı hala duruyordu. Derya hiç düşünmeden montunu çıkarıp bebeği sardı. Nihat amca ambulans ve polis için telefona sarıldı. Bebek morarmaya başlamıştı ama hala nefes alıyordu. Derya gözyaşlarını tutamıyordu. Bu küçük varlık yaşamalıydı. Ambulansın sireni gecenin sessizliğini yırtarken Derya kucağındaki minik bebeği sımsıkı tutuyordu. Yağmur hala dinmemişti. Ambulansın içi sıcak olsa da Derya'nın kalbi ürperiyordu. Sağlık görevlileri bebeği nazikçe kucaklayıp sedyeye yatırdı. Bir hemşire acil müdahaleye başlarken diğer görevli bebeğin nabzını kontrol etti. "Zayıf ama var. Hemen hastaneye," dedi. Yol boyunca Derya'nın gözleri bebeğin üzerinde kaldı. Bebeğin cildi morarmıştı. Nefes alışları çok hafifti. Gözlerini henüz açmamıştı ama küçücük parmakları titriyordu. Derya'nın içine çöken ağırlık hem korkudan hem çaresizlikten geliyordu. Naz'ın duyduğu ağlama sesi olmasaydı, bu düşünce bile içini yakıyordu. Hastaneye vardıklarında acil servis personeli hızla hareket geçti. Bebeği yoğun bakıma götürdüler. Kapılar kapanırken Derya orada öylece kala kaldı. Ellerini göğsünde birleştirdi, gözlerini kapadı ve sessizce dua etmeye başladı.
Sanki içinden bir ses, bu bebeğin hayatında yerinin daha büyük olacağını fısıldıyordu. Yarım saat sonra Haluk yurt dışından aradı. Mesajını gördüm Derya. İyi misiniz diye sordu endişeyle. Derya yaşadıkları gecenin hikayesini detaylarıyla anlattı. Haluk, Naz'ın duyarlılığı sayesinde bir hayat kurtulduğunu duyunca uzun süre sessiz kaldı. Sonunda, belki de bu bir mucizedir, dedi. Bir süre sonra bir doktor geldi. Bebeği siz mi buldunuz diye sordu. Derya başını salladı. Evet, kızımın duyduğu ses sayesinde. Doktor, başını onaylar şekilde salladı. Çok şanslısınız. Bebek ciddi şekilde hipotermi geçirmiş ve oksijen yetersizliği varmış ama şu an müdahale altındayız. 48 saat çok kritik. Bu süreyi atlatırsa yaşama şansı yüksek. Derya'nın yüreğine bir nebze olsun su serpildi. Kız mı erkek mi diye sordu. Kız. Tahminen doğalı birkaç saat olmuş. Doğum tam süreli, gelişimi normal görünüyor, dedi doktor. Koruyucu giysiler giyerek yoğun bakım ünitesinin camlı bölmesine götürüldü Derya. Camın ardında kuvözde yatan küçücük, narin bir beden. İncecik kablolar, monitör sesleri, makinelerin düzenli bip sesleri arasında bebek nefes almaya çalışıyordu. Ama artık daha güçlüydü. Yaşam savaşı veriyordu. O an Derya'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. İçinden gelen bir dürtüyle bu bebeği yalnız bırakmamaya karar verdi. Bu sadece bir merhamet duygusu değildi. Kalbine dokunan, içini titreten bir bağ vardı aralarında. Onun ağlayışını ilk duyan Naz olmuştu. Ama şimdi bu sesler hepsinin hayatını değiştirmek üzereydi. Gece boyunca hastaneden ayrılmadı. Nihat amca, Naz'ın evde yorgunluktan uyuyakaldığını haber verdi. Derya her yarım saatte bir hemşirelerden bilgi aldı. Sabahın ilk ışıklarında Deniz adını verdikleri bebek artık kuvözde daha sakin yatıyordu. Deniz'in minik bedeni şimdi sadece soğukla değil, terk edilişle de savaşıyordu. Ama yalnız değildi. Artık onun yanında Derya vardı. Ve yakında belki daha fazlası. Derya hastane koridorunda bir sandalyeye oturmuş, elinde çay bardağıyla düşüncelere dalmıştı. Camın ardından denize bakarken içinde tuhaf bir his vardı. Sanki o bebekle kaderi çok önceden örülmüş gibiydi. Haluk'un sesi telefonun ucundan yankılandı. Derya, her şey yolunda mı? Şimdilik evet ama içim rahat değil. Bu bebeği kim, nasıl bırakabilir ki Haluk? Haluk sessiz kaldı. Onun da aklı karışmıştı. İnsan ne yaşarsa yaşasın bir bebeği çöpe atamazdı. Bu, vicdanın karanlık bir köşesinde bile açıklanamazdı. O günün sabahı hastaneye bir polis memuru geldi. Bebeğin durumu hakkında bilgi aldıktan sonra Derya ile konuşmak istedi. Ben komiser Cihan. Bebeği bulan sizsiniz değil mi?
Evet, dedi Derya. Çöp alanında bir güvenlik kamerası yok ama çevredeki işyerlerinden görüntü topluyoruz. Belki bebeği bırakan kişiyi tespit edebiliriz. Derya içini çekti. Dilerim bulursunuz. Bu bebek ikinci bir şansı hak ediyor. O sırada hemşirelerden biri koşarak geldi. Bebeğin ateşi yükseldi. Derya yerinden fırladı. Kalbi deli gibi çarpıyordu. Kuvözün içindeki Deniz'in teni kıpkırmızı olmuştu. Minik bedeni sarsılıyordu. Doktorlar hemen müdahaleye başladı. Birkaç dakikalık telaşın ardından bir doktor, Derya'ya dönerek, "Durumu stabil, bu çok normal. Bağışıklığı zayıf ama direniyor." Derya derin bir nefes aldı. Artık bu bebeğin her acısında o da acı çekiyordu. Ertesi gün sosyal hizmetlerden bir yetkili geldi. Derya ile görüştü. Bebek şu anda devlet korumasına alındı. İsmini siz mi verdiniz? Evet, Deniz, dedi Derya sesi titreyerek. Güzel bir isim. Fakat ailesi bulunamazsa koruyucu aile süreci başlayacak. Derya bir an duraksadı. Ben onunla bağ kurdum. Eğer kimse sahip çıkmazsa ben koruyucu aile olmak isterim. Yetkili şaşırmıştı ama yüzünde yumuşak bir tebessüm oluştu. İlgileneceğiz ama bunun için prosedürler var. Psikolojik değerlendirme, ev ortamı denetimi. Derya başını salladı. Ne gerekiyorsa yaparım. Günler birbirini kovaladı. Derya neredeyse her gün hastaneye gitti. Deniz'in durumu yavaş yavaş iyiye gidiyordu. Naz da annesinin bu ilgisini hem kıskanıyor hem de içten içe seviyordu. Çünkü o da Deniz'i bir kardeş gibi benimsemişti. Bir akşam Nihat amca Derya'nın yanına geldi. Derya kızım, sen bu bebeği çok sahiplendin. Ama bu senin için çok büyük bir yük olabilir. Derya gözyaşlarını tutamadı. Ben bu duyguyu daha önce hiç hissetmedim. O bebek sanki benim eksik yanım. O gece Derya ilk kez uzun zamandır görmediği bir rüya gördü. Rüyasında bir bebek ağlıyordu. Karanlık bir odada yalnızdı. Derya sesin geldiği yere doğru yürüdü. Kapıyı açtığında Deniz oradaydı. Ama kucağına almak istediğinde bebek bir anda karanlıkta kayboldu. Uyandığında gözleri dolmuştu. Bu rüya, içinde bastırdığı bir gerçeği hatırlatmıştı ona. Yıllar önce daha gençken o da bir bebeği kaybetmişti. Bir hastane odasında doğumdan sonra sadece birkaç dakika yaşayabilmişti kendi çocuğu. Bu acı öylesine derine gömülmüştü ki yıllarca kimseye anlatamamıştı. Haluk bile bilmiyordu. Deniz'e duyduğu bağlılık belki de bu yüzdendi. İçinde onarılamamış bir yaranın sızısı hala tazeydi. Ama şimdi belki kader ona bir şeyleri onarma şansı veriyordu.
Deniz nihayet hastane odasından çıkmış, çocuk bakım ünitesinde geçici olarak kalmaya başlamıştı. Derya ise her fırsatta ziyaret ediyor. Minik bebeğin altını değiştiriyor, mama saatlerine yetişiyor, hatta ona ninni söylüyordu. Herkes Derya'ya anne gözüyle bakmaya başlamıştı. Ama asıl sınav, geçmişten gelen gölgelerle yeni başlıyordu. Bir sabah polis komiser Cihan, ellerinde birkaç belgeyle hastaneye geldi. Girişte Derya'ya rastladı. "Bir gelişme var," dedi kısaca. Derya'nın kalbi hızlandı. "Kimliğini buldunuz mu?" "Henüz değil ama ilginç bir şey bulduk. Bebeğin bırakıldığı çöp konteynerinin 30 metre ilerisinde parçalanmış bir fotoğraf vardı. Üzerinde kadın ve bir çocuk var. Kadının yüzü neredeyse silinmiş ama çocuğun yüzü net. Bebek Deniz'e çok benziyor." Cihan çantasından kırışık bir fotoğraf çıkardı. Derya titreyen elleriyle aldı. Baktıkça yutkundu. Çocuğun yüzü Deniz'in tıpkısıydı. Ama kadının yüzü bilinçli olarak kazınmış gibiydi. "Bunu kim neden bırakır?" diye sordu Derya, neredeyse fısıltıyla. Belki suçluluk duyan biri, belki de yardım bekleyen. Aynı gün çocuk bakım biriminden gelen bir görevli, Derya'nın koruyucu aile olmak için başvurusunu resmi olarak kabul ettiklerini bildirdi. Psikolojik değerlendirme ve ev ortamı ziyaretleri başlayacaktı. Derya bir an önce her şeye hazır olmak istiyordu. O gece Naz odasına gelip yatağa oturdu. "Anne, sen Deniz'i daha çok seviyorsun değil mi?" Derya irkildi. Kızının gözleri doluydu. "Hayır kızım, asla. Ama Deniz'in sana ihtiyacı var. Tıpkı senin bir zamanlar bana duyduğun ihtiyaç gibi." Naz başını eğdi. "Ben de kardeşim olmasını isterdim. Ama bazen seni onunla paylaşmak zor geliyor." Derya sarıldı kızına. "O senin kardeşin olacaksa, bu en çok senin sayende olacak. Hem Deniz'in sana da ihtiyacı var." Ertesi gün gelen sosyal hizmet görevlisi evi denetledi. Haluk çalışma odasını Deniz için yeniden düzenlemişti. Her şey planlı ve düzenliydi. Görevli notlarını aldı ama bir şey dikkatini çekmişti. "Derya Hanım, bebeğe çok bağlısınız. Sizi anlıyorum. Ancak bu bağlılığın nedeni geçmişinizle ilgili olabilir mi?" Derya bir an durdu. Gözleri boşluğa kaydı. Sonra yavaşça konuştu. "Ben bir bebeğimi kaybettim. Yıllar önce. Kimseye anlatamadım. Doğduktan birkaç dakika sonra vefat etti. Mezarı bile yok." Görevli sessizce not aldı. "Deniz belki de o yarayı iyileştirmenin bir yolu gibi geliyor bana. Ama bilin ki onu gerçek bir evlat gibi seviyorum."
Birkaç gün sonra polis fotoğrafın arka planını çözmüştü. Çöpten bulunan kadının arkasındaki duvarda yazılı bir adres vardı. İstanbul'un arka sokaklarından biri. Derya bu bilgiyi öğrenince komiser Cihan'a yalvardı. "Lütfen ben de geleyim. Sadece görmek istiyorum." Cihan başta tereddüt etse de sonunda razı oldu. Adrese gittiklerinde yıkık dökük bir gecekondu çıktı karşılarına. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. "Fotoğraftaki kadını tanıyor musunuz?" diye sordu Cihan. Kadın biraz duraksadı, sonra içeri davet etti. "Adı Aslı'dır, kızım olur. Aklı pek yerinde değildi son zamanlarda. Hamileydi. Sonra bebekle döndü. Ama bir gün aniden kayboldu. Ne bebek kaldı, ne Aslı." Derya'nın elleri buz kesmişti. Deniz'in annesi bulunmuştu. Ama ortada yoktu. Aslı neredeydi ve neden bebeğini çöpe bırakmıştı? Bu soruların cevabı Derya'yı daha da derin bir karanlığa sürükleyecekti. Derya, yaşlı kadının anlattıklarını hala sindirememişti. Deniz'in annesi Aslı ortadan kaybolmuş. Ardında bir enkaz bırakmıştı. Kadının gösterdiği eski beşik, çürümüş bez parçaları, duvarda asılı unutulmuş bir tulum, hepsi Derya'nın kalbini sıkıştırıyordu. Komiser Cihan, Aslı'nın psikiyatrik tedavi geçmişine ulaşmıştı. Doğum sonrası ağır depresyon geçirmiş, zaman zaman gerçeklikten kopmuştu. Ama hala bulunamamıştı. Derya eve döndüğünde Deniz'in yüzüne baktı. Masum bir bebekti. Annesinin karanlık geçmişinden habersizdi. Belki de bilmemesi daha iyiydi. Süreç hızla ilerliyordu. Derya, koruyucu aile olmaktan çok, Deniz'in annesi gibi hissediyordu artık. Evde Haluk, Naz ve Deniz bir aradaydı. Minik bebek güldüğünde Naz da gülümsüyordu. Aralarındaki mesafe eriyip gitmişti. Bir gece Naz, kardeşine masal okudu. Derya kapıdan izledi. Gözleri doldu. "Artık tamam," dedi içinden. "Aile olduk biz." Ama içten içe hala Aslı'yı merak ediyordu. O kadın ya geri gelirse, ya bir gün kapı çalınırsa? Bir sabah kapı çaldı. Gelen bir yabancıydı. Adı Tarık'tı. Aslı'nın kardeşi olduğunu söyledi. "Ablam bulunamadı. Ama o çocuğun yaşadığını öğrendim. Onu almak gibi bir niyetim yok, sadece bilmek istedim. Yaşıyor mu? İyi mi?" Derya ona Deniz'i uzaktan gösterdi. Tarık'ın gözleri doldu. "Teşekkür ederim. Ablam hayatta değil." Bir nehir kenarında kimliği tespit edildi. Derya olduğu yerde yığıldı kaldı. Kalbinde bir yara daha açılmıştı. Ama bu sefer kapanabilirdi. Artık bir geçmiş vardı ama gelecek de onun ellerindeydi. Aylar sonra mahkeme günü geldi. Hakim dosyayı inceledi, sosyal hizmet raporunu okudu. Gözlerini Derya'ya çevirdi.
Derya Hanım, bebeğin tüm ihtiyaçlarını karşıladığınız, onu sahiplendiğiniz ve duygusal bağ kurduğunuz sabittir. Deniz artık yasal olarak sizin evladınızdır. O an her şey durdu. Haluk'un eli Derya'nın elindeydi. Naz mutluluktan ağlıyordu. Derya Deniz'i kucağına aldı. Adın hep Deniz kalacak ama artık soyadın da bizimki. Ve o gün evlerine dönerken Derya şunu düşündü. Bir çöp kutusunun yanında bulunan bebek, şimdi bir ailenin kalbinde sonsuza dek yaşayacaktı. Bir YağmurGecesi, bir hayat değişti. Deniz'in hikayesi, kaderin ve sevginin gücüyle yazıldı. Bir çöp konteynerinde bulunan minik bebek, ailesinin sıcaklığına kavuştu, sevgiyle büyüdü. Bu dokunaklı yolculukta cesaret, empati ve ikinci şansların ne kadar önemli olduğunu gördük. Her yara sevgiyle iyileşebilir. Her karanlık umutla aydınlanır. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa beğenmeyi unutma. Senin böyle hayat değiştiren deneyimlerin oldu mu? Yorumlarda paylaş, birlikte güçlenelim. Daha fazlası için takipte kal, sevgi dolu hikayeler burada.